Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sude ve bu da arkadaşım Hatice Naz.
Ben Hatice Naz.
Bugün arkadaşlar görmedim, duymadım, pasta yapıyoruz. Kim görmedim, kim duymadım.
<laughs> Sen hangisi olacaksın?
Bence arkadaşlar tabii ki de ben duymadım olmak isterim yani.
Hayır. Duymadım daha iyi bu arada.
Evet. Çünkü duymadan pasta yapabilirsiniz ama görmeden asla. Şimdi arkadaşlar o zaman malzeme almaya gidelim.
Neden?
Ben çünkü malzemeleri alırken video çekmiştim. Hadi oraya ışınlanalım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi malzeme almaya geldim. Çikolata sosu falan alacağım. Hiçbir şey yok evde pasta yapmak için. Evet geldik. Şimdi o zaman başlayalım.
Başlayalım. Ben yoktum malzemeleri alırken.
Aa, bir tane pastanın altı için tepsi.
Ben çıkarayım malzemeleri o sırada.
Çıkar.
Bu ne, bu ne, bu ne? Çikolata severiz.
Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar ben burada kendi telefonumdan açıyorum şarkımı. Ve
Başlıyoruz. Fırlatayım mı?
başlasın.
Poşeti.
Fırlat. Tamamdır. Şunu da bağlayalım. O zaman senin de gözlerini kapatma vaktin geldi.
Ben kapatıyorum. Hayır. Bay bay. Ay çok kötü. Bu ne?
Tamam. Şimdi ilk önce bu kekin şeyini aç.
Hangi kek?
Pasta keki.
Beni duyuyor musun?
Bıçak getireyim mi?
Bıçak hayır.
Tamam.
Hayır.
Tamam.
Kullanamam.
Aa, bir dakika ben seni duyuyorum. Bağırma. Duyuyorum ki. Duymamam lazım yani benim. Ama duyuyorum.
Hı.
Biraz sesi arttırdım müziği.
Çatal.
Ne? <laughs> Oğlum bu ne?
Çatal.
Açamadın mı? Açayım.
Bıçak.
Açıyorum.
Aç.
Al aç. Aa, ben niye açıyorum?
Bu ne?
My love is on fire.
Oh!
To that part in the world.
Burn. Bu şey neden Fire.
My love is on fire.
Ooh!
To that part in the world.
Ah.
Ne yaptın?
Ne yapmışım? Ne yapmışım göremiyorum.
Pastayı kestim.
Ne?
<laughs> Dur.
Nasıl kesmiş? Açabilir miyim gözü?
Tamam. Bir dakika.
Nasıl? Söyle. Böyle yapabilir miyim?
Efendim?
Bir dakika ya.
Hayır açma.
Kes, nasıl kesiyorum?
Tamam. Hayır bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Nerede?
Tamam şu an iyi. İyi. Kınçana.
Abi.
Bir tanesini koyduk. Şimdi o zaman krem şanti hazırlayalım.
Dur.
Bir dakika şarkım bitti. Krem şanti hazırlayalım.
Evet hazırlayalım.
Onu sen çırpacaksın bu arada, haksızlık olur.
Neyi? Neyi ben çırpacağım?
Al.
Ne?
Bir dakika.
Neyse. Koydum.
Bunu sen takabiliyorsun. Ben takamıyorum bunu.
Neyi ben takabiliyorum?
Şunu.
Bu ne?
<laughs> Nasıl takacaksın?
Böyle. Taktım. Taktım. Taktım.
Taktın mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi krem şanti yapacağız. Yapabilirsek tabii, yapamıyoruz.
Ben.
Şurada yapacağız. Oraya yine çekimi, kamerayı oraya alacağım.
Nerede? Nerede yapacağız?
Bir dakika. Gel gel gel.
Nereye?
Tamam açabilirsin. Ben de müziği açıyorum arkadaşlar.
Döküyorum. Görebiliyorlar mı? Görebiliyorlar mı?
<laughs> Dök, evet.
Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Ne diyor bu? <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ya. Ne? Süt mü? Ha, süt koyuluyordu değil mi? Böyle yapınca anladım. Bir bardak ben koyacağım arkadaşlar.
Tamam.
Al bunu dök. Ne? Ne? A. Biraz eğil. Kamerada gözükmüyorsun. Biraz eğil.
Tamam.
Çırpayım mı?
O. Aha. Karıştır iyice. Daha olmadı. Ya bakayım. Tamam. Diğer tarafa geri gidiyoruz.
Tamam.
Şimdi sütü buna dök.
Hangi süt nerede? Elime ver.
Bardak al.
Nereye dökeyim?
Süt de burada. Onun içine çok az koy.
Neyin içine?
Sütü.
Buna. Buna.
Hayır hayır sakın. Buna değil. Bardağın içine süt koy. Keki ıslatacağız.
<gasps> Nasıl yapayım?
Keki.
Nasıl?
내가 같으면 미친 날 내가 혹시
Getir.
잘했어. Alacağım. Yeterli. Şimdi kaşık var burada. Al. Kaşıkla keki ıslat.
Kek nerede?
Tamam oluyor. Bu taraf sağ tarafa da yap biraz. Tamam. 잘했어.
Elime
Krem şanti al. Kaşık burada elimde.
<laughs>
Onunla pastanın üstüne çok az yaydır.
Burada.
Tamam mı? Bu arada asla gözüktüğü gibi değil ve çok zor. Bir yandan şarkı çalıyor, bir yandan söylüyorum. Kesin çok bağırıyorum şu an ama. Yanına çikolata dökeceğiz. Al aç bunu, açamadım.
Ben açayım. Açtım.
Açtın mı?
Hayır. Ben meyve doğrayamam.
Ne?
Aa, bıçak.
Ben doğrayamam. No. <laughs> No. Hayır.
Bıçak al.
Hayır.
E ne?
Boş ver.
Ne?
Yok bir şey.
Açayım ben. O, açmışım zaten. Şimdi bunu üstüne böyle dök. Çikolata burada.
Kek nerede?
Çok fazla dökme. Azar azar dök. Pasta... <laughs> Pasta burada. Sen şimdi bu muzu sen keseceksin. <gasps> Ne? Dök dök. Daha dök. Her tarafa döküldü. Second you know night after night, I'll be fucking you right 7 days a week.
Ben doğrayamam.
Ne?
Ben doğrayamam.
Ne diyor anne? Al şimdi bıçağı al. Küçük muz bak dur, al bıçağı burada.
Bu mu?
Tamam öyle iyi. Evet. Hayır tamam iyi. İyi tamam. Tamam iyi gidiyor ya. Şunu ikiye tekrar böl bir şöyle ortadan. Şu evet onu tam ortadan ikiye tekrar böl. Ah!
Nerede?
Şurada. Bu. Bunu tekrar kes.
Kes.
Ya niye yere atıyorsun?
<laughs> Yere mi atıyor? Göremiyorum.
Tamam. İkinciye geçiyoruz. Ama bonibon ister misin?
Sen ister misin?
Gel bundan koyalım.
Çok az.
Al bunlardan serp. Bak burada. Bekle burada. Elim mi? Şimdi ya da ikinci katı sen al. Dur. Şimdi ikinci katı ıslatacağız. Süt var şurada, bekle gel.
Nerede? Nerede?
Burada.
Bu ne?
Bu sütü şurada bardak var. Al bardağı dök. Dök. Evet, ona sütü dök.
Bu.
Ya hayır dur, öyle yapma. Düzgün dök. Tamam evet. Yeterli.
Şöyle.
Şimdi onunla pasta kekini ıslat. Şurada pasta keki al. Tamam, bunu ıslat.
Bu mu?
Evet, ıslat onu. Bu ikinci kat. Yeterli. Şimdi onu ikincinin üstüne koy. Yeter. Bunu al. Pasta kekini al.
İkincinin üstüne koy.
Bir dakika, bir dakika. Nerede?
İlkinin üstüne koy. Tabak hayır. <laughs> Tabak burada. Bunun üstünü de ıslat. Krem şantiyi al, üstünü kapla.
Ver.
Ha? Ne? Ha,
This time I want.
koyacağız. Biz şunları al. Bunları aç. Ben de şundan koyuyorum üstüne.
Açtım.
Açın, evet. Tam en köşeye koyacağız onu, tamam mı?
Nerede?
En köşeye. Evet, orası. Oraya koy, tamam. Diğerini de aç. Ben de biraz bonibon koyayım.
Nereye koyayım?
Onu diğer köşeye koy şimdi. Hayır, biraz daha yan. Hayır, çok yan oldu. Orası, evet. Tamam.
<gasps>
Şimdi karamel sosu mu, çikolata sosu mu?
Çikolata.
Ne? Bu çikolata, bu mu?
Bu.
Tamam. Ben de karamelle S yazacağım.
Nerede?
Bir dakika, bir dakika. Sen bana onu ver.
Aa.
Suha yazdım.
Suha. Hatice?
Karamel sosunu dök.
Ne yapacağım?
Kenarlara böyle az. Çok dökme sakın. Yavaş.
Yeter.
Oluyor.
Tamam.
Yeter, tamam.
Evet.
Her şey tamam.
Tamam. Açayım mı?
Ne?
Çıkarayım mı?
Ha, aç. Bir dakika. Tamam, açabilirsin. Ben de çıkartıyorum. Ay.
Bu ne?
Evet arkadaşlar.
Ama sen sadece kendi ismini yazmışsın.
Suha.
Ha, Hatice Hanım. Suda. <gasps> Buranın hali ne?
Arkadaşlar pastamız böyle. <laughs>
Bunların hepsini ben mi yaptım?
Evet.
E bunu yapmadık.
Şimdi arkadaşlar bize burayı toplamak kaldı.
Bunu yapmadık.
Ha, onu unuttuk, tamam.
Buranın hepsini...
Hindistan cevizi vardı burada. Onu üstüne şey yapacaktık.
Sen buranın hepsini ben mi yaptım?
Evet. Şöyle serpelim.
İğrenç.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar görmedim, duymadım. Pastamız bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.